Evet arkadaşlar, bir yarışmaya katılıyor diyor. Tarlasındaki e, tüm fındıkların sayısı verilmiş. Yarısını A marketine satmış arkadaşlar. Bir kere sekiz ne demek? sekiz iki üzeri üç üzeri yirmi dört olduğu için bu iki üzeri yetmiş iki. Yarısını satıyor arkadaşlar. Yarısı böldük. iki üzeri yetmiş bir satıyor. Geriye kalan ne olur? Yarısı satılmışsa yarısı kalır arkadaşlar. Kalan da iki üzeri yetmiş bir olur. Kalanın yarısını B marketine arkadaşlar. iki üzeri yetmiş birin yarısını satarsak ne olur arkadaşlar? iki üzeri yetmişini satmışızdır. Yarısı satılır, yarısı kalır. Kalan da yine iki üzeri yetmiştir. Ve yine kalanın çeyreğini arkadaşlar. Çeyrek ne demek? Dörtte biri arkadaşlar. Dörtte birini satıyor. Geriye kaç e, fındık kalır arkadaşlar? Geriye kaç fındık kalır? Bunu bulalım. Çünkü bu fındıklarla bu yarışmaya katılıyor. E, dörtte birini satıyorsa arkadaşlar ne kadarı kalır? Dörtte üçü kalır. O zaman biz iki üzeri yetmişin e, dörtte üçünü bulalım. dört nedir arkadaşlar? iki üzeri ikidir. E, şu üçümüzü yazdık. E, iki üzeri yetmişi iki üzeri ikiye bölersek ne yapar? iki üzeri altmış sekiz yapar. Demek ki e, bu kadar fındıklar e, arkadaşlar bu yarışmaya katılmıştır. Doğru yanıtımız D seçeneğidir diyoruz.